Amerikan Merkez Bankası'nın, Fed, dün açıkladığı faiz kararının ardından ünlü ekonomist Selçuk Geçer'den altın sahiplerine kritik bir uyarı geldi. Geçer, altın yatırımcılarına hazırlığa başlayın dedi. Amerika Birleşik Devletleri, Merkez Bankası Fed, dünya piyasaları tarafından büyük bir merakla beklenen faiz kararını açıkladı. Politika faizini ikinci ay üst üste değiştirmeyerek %5,25 ile 5,50 aralığında tutma kararı aldı. Ünlü ekonomist Selçuk Geçer, bu kararın yeni bir dönemin başlangıcını işaret ettiğine dikkat çekerek altın yatırımcılarına önemli uyarılarda bulundu. Geçer, Fed'in 25 baz puanlık artırım yapma beklentilerinin artık azaldığını ve faiz oranlarının 2024 yılının son çeyreğine kadar sabit tutulmasının olasılık dahilinde olduğunu ifade etti. Ayrıca, 2024 yılının başlarında piyasaların artık faiz artışını fiyatlandırmaya başlayabileceğini ve bu durumun ons altında önemli yükselişlere yol açabileceğine vurgu yaptı. Kararın ardından 1980 dolar seviyelerinde seyreden ons altının 2024 yılının ortasında 2400-2500 dolar seviyelerine ulaşabileceğine dikkat çeken Geçer, yatırımların dolar ve euro gibi geleneksel araçlardan ziyade emtialara kaydırılmasının uzun vadede daha yüksek getiri sağlayabileceğine işaret etti. Ayrıca, bu yükselişe ek olarak, Türkiye'de döviz kurlarında da önemli artışlar yaşanacağını vurgulayan Geçer, ons altın fiyatlarının hem dolar, Türk lirası paritesi hem de ons altın tarafından etkilendiğini belirterek, gram altın, Türk lirası fiyatlarında iki yönlü bir yükseliş öngördü. Geçer, önümüzdeki haftalarda altın fiyatlarında yaşanacak değişikliklerin aynı zamanda jeopolitik risk faktörleriyle doğrudan ilişkili olduğunu belirtti. Özellikle Orta Doğu'daki krizin hangi aşamaya ilerleyeceğinin hem altın hem de petrol fiyatları üzerinde belirgin bir etki yaratacağını iddia etti. Uzman isim, son haftalardaki yükselişlere rağmen altının hala alım fırsatı sunabileceğini belirtti. Kendisine göre altın değer kazanmaya devam edecek ve bu nedenle daha önce alım yapmamış olanların hala potansiyel kazanç elde edebileceğini düşünüyor. Özellikle yeni giriş yapanların 2024 yılında büyük bir kazanç elde edebileceğini ifade etti. Geçer, mevcut durumda eldeki varlıkları satmanın büyük zarara yol açabileceğine vurgu yaparak bu nedenle varlıkları korumanın önemli olduğunu belirtti. Ayrıca, önümüzdeki haftalarda altın fiyatlarında yaşanabilecek yükselişler öncesinde pozisyon almanın avantajlı olabileceğine işaret etti. Özellikle gelecek hafta altın fiyatlarının yükselme olasılığına dikkat çekerek yatırımcılara hazırlığa başlayın uyarısını tekrarladı. Yatırımcı uzmanı olan Mert Başaran'dan yeni yatırım aracı duyuruldu. Altın ve dolar piyasasının yanı sıra farklı bir alana yatırım yapmalarına yönelik tavsiyede bulunan Mert Başaran, son verdiği tavsiyeye uyanların yüklü miktarda para kazanacaklarını aktardı. Yatırım uzmanı Başaran, yatırımcı vatandaşlara verdiği son tavsiyelerle altın ve doları bir kenara bırakmalarını, bu saatten sonra ev yatırımına odaklanmalarını açıkladı.
Yatırım danışmanlığı ve tavsiyeleriyle ön plana çıkan yatırım uzmanı Mert Başaran, bu defa ev almak isteyen yatırımcı vatandaşlara önemli ipuçlarını aktardı. Ev yatırımı düşünen vatandaşlara özellikle küçük dairelerin daha cazip bir seçenek olduğunu dile getiren Mert Başaran, eğer sizler ev almayı düşünüyorsanız, muhakkak küçük dairelere yönelmeniz çok mantıklı olacaktır sözlerini dile getirdi. Yatırımcı Mert Başaran 1+0 dairelerin yatırım yapmak açısından çok iyi bir gelir getirdiğinin altını çizdi. Bu tür daireler kapsamında kiraya verme ve kiracı bulma işlemlerinin hızlı bir şekilde gerçekleştiğinin altını çizen Başaran, özellikle de üniversitelere yakın olan bölgelerde 1+0 bulunan dairelerin öğrenciler için cazip bir seçenek olduğunu, bu sebeple de kiracı dönüş hızının diğer dairelere nazaran daha yüksek olduğunu aktardı. Bu tür 1+0 dairelerin kesinlikle yatırım amaçlı alındığını aktaran Başaran, en önemli ölçütün ise yatırım getirisi olduğunun ısrarla altını çizdi. 1+0 dairelerin çoğunlukta 12-13 yılı içerisinde yatırımın amortisini çok rahatlıkla çıkardığını da konuşmalarına ekledi. Amerika Birleşik Devletleri Çalışma Bakanlığı Ekim ayına ilişkin istihdam verilerini yayımladı. Buna göre piyasa beklentisi 180 bin seviyesinde olan tarım dışı istihdam 150 bin seviyesinde gerçekleşti. Ekim ayında ülkede işsizlik oranı ise %3,9 olurken, piyasanın işsizlik beklentisi ise %3,8 seviyesindeydi. Ülkede Eylül ayında da işsizlik oranı %3,8 seviyesinde gerçekleşmişti. Amerika Birleşik Devletleri tarım dışı istihdam verisi sonrası ons altın ise 1987 dolardan 2000 dolar seviyesine kadar yükseldi. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, yükselen altın fiyatları sonrası Twitter hesabından açıklamalarda bulundu. Memiş, 2000 dolar üzerinden altın almam. 1960 sonra 1930 dolar gerilemesi gerek. Borsada %50 alım için yine beklemedeyim ifadelerini kullandı. Amerika Birleşik Devletleri istihdam verileri sonrası yükselen altın fiyatları şöyle oldu. Ons altın fiyatı anlık olarak 1.997,97 A karşılık gelmekte. Ons altın son 24 saat içerisinde %0,61, son bir haftada 0,42 oranında değişmiştir. Ons altın 27 Ekim 2023 tarihinde 2006, 45 ile son bir ayın en yüksek seviyesine ulaşmıştır. Gram altın fiyatı anlık olarak 1829,61 TL'ye karşılık gelmektedir. Gram altın son 24 saat içerisinde %1,09, son bir haftada %0,68 oranında değişmiştir.
Gram altın, 3 Kasım 2023 tarihinde 1829 Türk Lirası 61 kuruş ile son bir ayın en yüksek seviyesine ulaşmıştır. Çeyrek altın fiyatı, anlık olarak 3039,84 TL'ye karşılık gelmektedir. Çeyrek altın son 24 saat içerisinde %0,83, son bir haftada %0,97 oranında değişmiştir. Çeyrek altın, 3 Kasım 2023 tarihinde 3039 Türk Lirası 84 kuruş ile son bir ayın en yüksek seviyesine ulaşmıştır. Yarım altın fiyatı, anlık olarak 6079,68 TL'ye karşılık gelmektedir. Yarım altın son 24 saat içerisinde %0,83, son bir haftada %0,97 oranında değişmiştir. Yarım altın, 3 Kasım 2023 tarihinde 6079 Türk Lirası 68 kuruş ile son bir ayın en yüksek seviyesine ulaşmıştır. Yarım altın, 5 Ekim 2023 tarihinde 5488 Türk Lirası 24 kuruş ile son bir ayın en düşük seviyesine ulaşmıştır. Tam altın fiyatı, anlık olarak 12.120,05 TL'ye karşılık gelmektedir. Tam altın son 24 saat içerisinde %0,81, son bir haftada %0,95 oranında değişmiştir. Tam altın, 20 Ekim 2023 tarihinde 12.120 Türk Lirası 5 kuruş ile son bir ayın en yüksek seviyesine ulaşmıştır. Tam altın, 5 Ekim 2023 tarihinde 10.942 Türk Lirası 91 kuruş ile son bir ayın en düşük seviyesine ulaşmıştır. 14 ayar bilezik fiyatı, anlık olarak 1059,76 TL'ye karşılık gelmektedir. 14 ayar bilezik son 24 saat içerisinde %0,83, son bir haftada %0,97 oranında değişmiştir. 14 ayar bilezik, 3 Kasım 2023 tarihinde 1059 Türk Lirası 76 kuruş ile son bir ayın en yüksek seviyesine ulaşmıştır. 14 ayar bilezik, 5 Ekim 2023 tarihinde 956 Türk Lirası 67 kuruş ile son bir ayın en düşük seviyesine ulaşmıştır. 8 ayar bilezik fiyatı, anlık olarak 1357,24 TL'ye karşılık gelmektedir. 18 ayar bilezik son 24 saat içerisinde %0,83, son bir haftada %0,97 oranında değişmiştir. 18 ayar bilezik, 3 Kasım 2023 tarihinde 1357 Türk Lirası 24 kuruş ile son bir ayın en yüksek seviyesine ulaştı. 22 ayar bilezik fiyatı ise anlık olarak 1695,32 TL'ye karşılık gelmekte.